Geldiniz. Cumartesi, pazar elimizden geldiği kadar bu sahnede kültürü ayakta tutmaya gayret ettik ve bugün artık programın sonuna geldik. Uzaktan yakından bu organizasyona iştirak eden bütün dostlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki buradasınız ve iyi ki varsınız. Alanda hizmet yapan, sizin güzel bir şenlik geçirmeniz için görev yapan bütün arkadaşlara çok çok teşekkür ediyoruz. Stand kuran ve standların çoğunda da artık akşam oldu. Birçok indirimler falan da var. Alışveriş de yapabilirsiniz, gezebilirsiniz de. Özellikle tekrar da hatırlatayım. Ekmek, işte pide, simit tarzındaki çalışmaların gelirleri de derneğe ait. Onun için oradan da alışveriş yaparsanız daha da mutlu oluruz. Basındaki arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Abu Manyağa teşekkür ediyorum. 2 gündür çay, özellikle limonlu çay. Sedat'ım sağ olasın, öpüyorum seni. Yüreğine sağlık. Sefa abiye teşekkür ediyorum. Kamerasıyla ve haricinde sosyal medyada çalışmasıyla buradaki güzelliği dostlara aktarmaya gayret etti. Alanda görev yapan, stand kuran bütün dostlara teşekkür ediyorum. Yemek çadırında kuymak yapan abladan kahvaltı hazırlayana, çorba pişirene kadar, köftesinden balığına kadar, künefesine kadar hizmet eden bütün dostlara teşekkür ediyorum. Alandaki asayişi sağlayan güvenlik görevlilerine ve tekrar 2 gündür söyledim ama tekrar yine hatırlatayım. Diğer dernek yöneticilerine de not olarak iletiyorum. Kadın kollarını kurun. Bir derneğin eğer kadın kolları yoksa o dernek topaldır. Onun için ben Hessen Frankfurt Karadenizler Derneği'nin kadın kollarına hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve burada mükemmel bir ağırlama yaptılar. Sahne alan bütün sanatçılara, orkestrada görev alan bütün dostlara, yine aynı şekilde 2 günlük sahnenin yükünü taşıyan Ali Bulut abime çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir ortamda, başka bir gün buluşmak ve görüşmek üzere. Sizleri önce her şeyin sahibi olan Yüce Allah'a, daha sonra kendinize emanet ediyoruz. Ve bir başka organizasyonda buluşmak üzere. Bu organizasyondaki güzellikleri alın evinize götürün. Dostlarınıza iletin ama eksiklikleri kapıda bize bırakın. Biz o eksiklikleri bir sonraki sene giderelim. Paşa sana çok teşekkür ediyorum. Tulumda, kaval çalan, davul zurnada esere, efendim Zurna Ergün'e çok teşekkür ediyorum. Recep abiye çok teşekkür ediyorum tulumda. Kapıda görev yapan arkadaşlara, siz burada eğlendiniz ama onlar 3 gündür kapıdan hiç ayrılmadılar. Alanda görev yapan, su tesisatından elektrik tesisatına, lavabolara kadar hizmet yapan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Stand sahiplerinin hepsine çok teşekkür ediyoruz. Bu alanı renklendirdiler, şenlendirdiler. Nenemun deyiminden bizden tarafa bir hak var ise sonuna kadar helal olsun. Siz de hakkınızı helal edin. Bir sonraki organizasyonda buluşmak ve görüşmek üzere. Allah'a emanet olun derken Fıkra Zamanı diye bir sayfamız var. Orada da aradan fıkralar anlatıyoruz. Buradaki güzellikteki o fotoğrafları da paylaşacağız. Oradan da bakabilirsiniz. Aynı şekilde Hessen Frankfurt Karadenizler Derneği'nin Facebook hesabında da bu alandaki bütün fotoğraflar olacak. Sefa kardeşimin sayfasında da aynı şekilde buradaki videolar var. Onlardan da takip edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlarınız olsun. Yakında Ramazan var. Şimdiden 11 ayın sultanı mübarek Ramazanınız hayırlı uğurlu olur inşallah. Allah'a ısmarladık.